Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün parkur çekiyoruz.
Merhaba.
Tüm çektiğimiz parkurları gittik, sildik. Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla.
Gelin başlayalım o zaman. Çok uzatmak istemiyoruz.
Among Us parkuruymuş, yeni bulduk.
Aynen daha beş saniye oluyor. beş on dakika. Gelin.
Among Us videosu da çeker miyiz?
Yani
Tabii hafta içi değil de hafta dışı.
çekmesini çekeriz de telefona bağlamak için şu kablo kullanıyorlar. Bizde o kablodan yok. Büyük ihtimalle yapamayız.
Hayır, bilgisayardan Among Us diyorum, bilgisayardan.
Bilgisayardan Among Us'ta kimse girmiyor da deneriz, yaparız.
Beni bekle. Oo, almış gidiyorsun kafana.
He, Among Us on liraymış. Babam baktıydı. Ucuzmuş.
Normalden yüklemedik mi? Pardon da.
Nasıl?
Ben normalden yükledim direkt. Yani Ali ile oynadığımız zaman Ali ile yüklemişsiniz siz. Ben oradan yükledim.
Hayır öyle değil. O şey.
Ben niye çıkıyorum?
O Emine, o emülatör. Emülatör. O
İşte ona girmeyeceğiz mi?
on liraymış. Normal Among Us. O iyi bence on lira.
Bekle beni. Bekle beni.
Tamam.
Aşağı düştüm.
<laughs> Ben de aşağı.
Hadi. İlerliyorum ben.
on birinci levele git, ben ölüp geliyorum. Çekil ya.
Şu kız yüzünden ölüyor sürekli.
Kız değil, herkes yüzünden. Önümüze çıkan herkes.
Bekliyorum. Ah, gel.
Ben bunu sanki bir ara parkur oynadıydım da onda gördüydüm şöyle üçgenli bir şey.
Aynen, ben de gördüm diye hatırlıyorum. Zaten hep benzer parkurlar çıkıyor. Bence bu elli bölüm. Baksana on beşinci bölümde bile bu kadar dolduysa
En fazla biri yirmi dokuzuncu levele gidebilmiş. Yani zor sanki galiba.
bilmiyorum. Of. Böyle bir yer çıktıydı değil mi bir parkurda böyle bir şey?
Aynen tek oynuyorduk. Hatta ben yarım saat kaldıydım.
Aynen, ben geçtiydim önden.
Hep de zor parkurları önce ben geçiyorum değil mi? Kolayları sen direkt tık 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 tık. Ben de kolaylarda ölüyorum.
Ben asıl ölünmesi gereken de ölüyor. Sen kolayda ölüyorsun demek ki.
<laughs> Evet. Ben zoru hemen geçiyorum. Beni bekle.
<laughs> Emine geldi.
Ben öldüm, haberin yok.
<laughs> Ben yukarı çıktım seni beklerken. Burada ne yapacağız? Ha. Ne oldu az önce?
Kimle konuşuyor?
Ne?
Kimle konuşuyor?
Kimseyle. Burayı denedim nasıl ölünüyormuş diye. Yoksa gidip atlamam öyle. Dur lan. Emine.
Alex Benna.
Dur.
Adamın adı Alex Benna ve şey kalmış. Neydi onun adı? Hmm.
Ne?
Adam şey kalmış da adını unuttum.
Neyin adıydı?
Mesela ben böyle durdum bir yere gittim. Neydi onun adı?
A F K.
Yani hah, A F K. Unuttum ya. Hep de bunu unutuyorum ben de.
<laughs>
Ben konuşmayarak oynamayı tercih ediyorum. Susuyorum.
Ben konuşacağım çünkü şu an videodayız. A F K değilmiş adam. Şimdi yanımdan geçti.
Evet ya, biraz önce A F K'yı çözmeye çalıştım. Sonra adam kaynaştı.
<laughs> Sence zor muymuş, kolay mıymış? Ben buna Among Us deyince, buna dediğim yani kuzenim, ha bu arada yanımda kuzenim var, bunu demeyi unuttum. Bugün çektiğim tüm videoyu <laughs> kuzenimle çektim. Among Us par Among Us parkuru varmış dediğimde gir hemen gir dedi.
Başka kim var? E, ne yapalım? Biz sürekli Among Us oynuyoruz. Yani sıkılınca hep onu oynuyoruz.
Ben genelde benim oyunum Roblox.
Yani benim de ama yani çok oynamıyorum. Yani senle oynayınca oynuyorum. Tek başıma ara sıra giriyorum oynadığımız oyunlara.
Yani onun da acık para biriktirmek için.
Hı hı.
Genelde bizim girdiğimiz oyunlar para biriktirmeli oluyor.
Genelde Tycoon oluyor.
Tycoon değil de böyle evli falan. Hatta bir ara bebekli bir oyun vardı da o bazı oyunlar, şu biz bir tane ofis oyunu oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Biz bir tane ofis oyunu oynuyoruz. Onda şey de, slotlar var. Slotun Türkçesini bilmiyorum. Şeyler, bölümler. Bölüm herhalde yani şey. Kayıt yeri işte ya. Anlayın ya. O ya hep yere düştüm.
<laughs> Beni takip etme. Biraz önce kadın gitti kendi feda etti. Ben de buradan anladım.
Hep yere düştüğümde şey oluyor ya.
<gasps> Allah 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 Allah. <laughs> Adamın kafasından zıpladım.
Ben de az önce senin kafandan <laughs> zıplayıp adamın kafasının üstünden geçtim.
Aynen ben de.
Ben az önce üç dört üç kişinin üstünden atladım. Burada dört kişi geçilmiyor abi. Biri aşağı düştü.
Aynen ya. Bir de iktirme var. Biraz önce sen beni mesela çok iktirdin yani.
Emine, Among Us yani oyun.
O ben de aşağıya düşünce ne bileyim böyle hani kat kat çıkıyoruz ya, öbür katlara düşüp düşüp duruyorum.
Aynen Emine bu arada oyunun bir oyunun parkuru diye hep oyun konsolu var.
İki saatte ölmüyor.
İki parkurdur oyun konsolu var. Değil mi?
Evet. Hakikaten. Aynen. Sen geliyor mu alttan?
Geldim. Uçuyorsun bende. Lan ne yapıyorsun? Ya tamam. Ama gerçi
<laughs> Oo, iPhone mu? iPhone mu bu? Bak bakalım iPhone mu? yüzde yüz şarjı bunun. Bunun kaç? Bunun da yüzde yüz.
iPhone, iPhone Emine, iPhone. Altında iPhone işareti var.
Ha?
Emine bence genelde oynayanlar
Aynen aynen. Saat ikiyi kırk bir geçiyor.
kaçı?
ikiyi kırk bir geçiyor. <laughs> Gece ikide oynuyor herhalde.
Sabah iki de olabilir. Sabah bazı telefonlarda sabah iki. Ee, ana bitti.
Ama skip
Bitti parkur. Yana bak.
Evet, çok kısa ama bir video daha çekeriz ya. Bunun üstüne değil mi? Çıkarız oyundan.
Annem bir video daha çekeriz. Sonra sen ödevini yaparsın. Oynarsak tek oynarız.
Sonra da tabii ki de ödevler başlandı o.
Emine hatta şu ben sana hikaye oyunu var dediydim ya. Mış.
Ya bak şimdi parkur atam onu da yani bir dahaki oynadığımızda çeken çünkü yani yetişmeyebilir.
Emine ödevin biterse oynarız onu.
Ya ödevim zaten iki dakikalık iş ya.
E bittiğinde bir kere daha çekeriz, ne olacak?
Bitirmeyin beni lütfen. Tamam o zaman ben ama babam da ara ver dedi. Oynamayın çok dedi. Ben bir gözlük takayım şimdi. O, Y, O, Y. Neredesin? Acaba ne la?
Kafamı nasıl temizleyeceğim? Reset çekeceğim. <laughs> Çirkin oldu. Bir sürü gözlük.
Nerede doğdun?
Bir sürü gözlük taktım. Emine, baksana benim adam ajan gibi oldu yüzü. Gece görüş gözlüklü ajan.
<laughs>
Sen nasıl uçuyorsun?
Altında şey var.
Gözükmüyor. Lan tavana değince niye ölüyoruz? Bu videoyu şu yine başladığımız yerde bitirelim.
Aynen hadi gidelim.
Ben gidiyorum.
Bekle ben şuradan şey alayım. Bekle ben sarı mı kır yeşil alacağım ben yani. Ne bileyim.
Ben gittim oraya. Emine, Among Us'un şeyi var sadece Among Us'la ilgili. Keşke böyle adam...
Oo aşağı düştüm ya.
Keşke Emine, keşke Among Us'un karakterlerin karakterlerinin üstünden falan da atlasaydık. Sadece etrafa iki tane Among Us karakteri
Ya yine öldüm ya. Neyse hadi. Ay doğru ya. Hadi bitirem artık videoyu. Ben oraya gelemeyeceğim. Sen reset çek de tepede bitirem.
<laughs> kaydırak yaptık. Gel. Bari şu...
Biraz havaya çıkan da orada bitiren. Buralar şey oldu.
Aynen. Şu köşeye gel. Emine sakın duvara ve yukarıya değme. Neredesin?
Neyse ya. Direkt o doğdu, burada bitirem ya. Gel ben oraya çıkamıyorum.
Gel. Dur.
Hadi mafya hatta öyle.
Ne oldu lan bana? Neyse. Gel. Bitiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar değildi. Bir video daha çekeceğiz. Ding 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 ding. Ee, bu arada bu video bu kadar. Hadi bay bay. Kapadım. Bay bay ne ya? Neyse.
Tamam.
Kanal, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bay bay.